Arkadaşlar merhaba, rota yem tartım videosuna hoş geldiniz. Arpa, rota yem ve saman yiyerek hayvanlarımıza aylık kaç kilo aldırıyoruz? Hayvanlarımızı besiden ne kadar erken çıkartıyoruz? Bunları şeffaf bir şekilde aylık tartımlarını yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi bu arkamda görmüş olduğunuz yalan söylemezin üzerindeki hayvanın 3 farklı videosunu izleyeceksiniz. Yani giriş videosunu, 2 ay önceki videosunu, çekilmiş olan kantar videosu ve 1 ay önceki videosuyla şimdiki kilosunu karşılaştıracağız. Bakalım hayvanımız kaç kilo almış, hep beraber bunu görmüş olacağız. Öncelikle bu hayvanımızın giriş videosunu bir izleyelim, tekrar geri dönelim. Bu hayvanımızın da besiye giriş itibariyle bugünkü kilosu 333 kilo. Bu hayvanımız girişte 333 kiloymuş. Bugünkü itibariyle kilosu 527 kilo. 527 eksi 333 dediğimizde 194 kilo almış 3 ay içerisinde arkadaşlar. Bölü 3 dediğimizde aylık 64 kilo 666 gram almış. Yani 3 ayımızın ortalaması aylık 64 kilo 666 gram. 2 ay önceki videosuna bir gidelim, tekrar geri dönelim. Bu ay itibariyle bu hayvanımızın kilosuna hemen bir bakalım. 393 kilo. 2 ay önce bu hayvanımız 393 kiloymuş. Bugün itibariyle 527 kilo. 527 eksi 393 dediğimizde 134 kilo almış 2 ay içerisinde. Bölü 2 dediğimizde 67 kilo aylık ortalamayla, yani 2 ayın ortalaması 67 kilo olarak devam etmiş. Peki bu hayvanımız geçen ay kaç kiloydu? Geçen aydan bu aya kaç kilo almış? Hemen onu bir izleyelim. Tekrar geri dönelim. Bugün itibariyle kilosu 460 kilo. Bu hayvanımız geçen ay 460 kiloymuş. Şu anki kilosu 527 kilo. 527 eksi 460 dediğimizde 67 kilo ortalama almış geçen aydan bu ay arkadaşlar. Bölü 30 dediğimizde günlüğe vurduğumuzda bu hayvanımız 2 kilo 233 gram alarak besisine devam etmiş. Bu hayvanımıza bugün itibariyle biz 7,5 kilo arpa veriyoruz. 1 kilo 200 gram rota yem veriyoruz. 2-2,5 kilo da sap saman vererek bu şekilde besine devam ediyoruz. Sadece arpa değil, mısır da verebilirsiniz. Yani yağlı kesim yaptıran bölgeler mısırı daha fazla yedirebilir, arpayı biraz daha az yedirebilirler. Arpa ve mısırı sınırsız bir şekilde yedirebilirsiniz. Kesinlikle ayaklarına vurmaz. Eğer bu hayvan yiyecek olsa ben bunun önüne 50 kilo da arpayı dökebilirim. Sınırsız dökebilirim. 3 günlük 5 günlük yemlemesini de yapabilirim. Kesinlikle ayaklara vurdurmaz, asidoz yaptırmaz arkadaşlar. Aynı zamanda sadece danalarda değil, rota yemi Düve besisinde, inek besisinde ve küçükbaş besisinde de kullanabilirsiniz. Küçükbaşta kullanan arkadaşlarımız aylık 13 kilo, 15 kilo, 17 kilo canlı ağırlık aldırdıklarını söylüyorlar. Ama daha tartmak nasip olmadı. İnşallah yakın bir zamanda küçükbaş hayvan tartımı da sizler için yaparım. Rota yem kullandığınızda ekstra bir vitamin, mineral, premix, maya, soda, ne bileyim aylık ademin, bunları yapmanıza kesinlikle gerek yok. Hepsi paketimizin içeriğinde mevcut. Ekstra yandan bir ürün alarak cebinizden fazla para çıkmasını engelledik. Tüm bunların hepsini bir paket içerisine topladık. Sizlere harika bir yem yaptık. Ben de bu kiloları aldırmak istiyorum. Besiden daha erken mal çıkartmak istiyorum. Aylık 50 kilo, 60 kilo, 70 kilo, 80 kiloları ben de görmek istiyorum. Bunu ben de denemek istiyorum. Gerçekten bu kilolar doğru mu diyen arkadaşlar. Gerçi yalan söylemezin üzerine çıkarttık. Bu kesinlikle yalan söylemez. Videoları da her ay düzenli olarak sizlere atıyoruz. Bunu yapmak isteyen arkadaşlar bayi numaralarını arayabilirler veya www.rotayem.com sitesindeki bayi numaralarını arayarak sipariş verebilirler. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirler. Arkadaşlar önümüzdeki ay yine aynı danamızda tekrar yalan söylemezin üzerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyelim. Arkadaşlar hayvanlarımızın tartımlarını gerçekleştirdik. Şimdi hayvanlarımızın almış olduğu kiloları tekrar sizlerle paylaşıyorum. Birinci hayvanımız 75 kilo, ikinci hayvanımız 96 kilo, üçüncü hayvanımız 67 kilo, dördüncü hayvanımız 77 kilo, beşinci hayvanımız 67 kilo, altıncı hayvanımız 113 kilo, yedinci hayvanımız 78 kilo, sekizinci hayvanımız 95 kilo almış. Artı dediğimizde 668 kilo bölü 8 dediğimizde 8 hayvana böldüğümüzde 83,5 kilo çiftliğimizin ortalaması var. Yani 8 hayvanımızın tartımlardaki bu ayki ortalaması 83,5 kilo bölü 30 dediğimizde hayvanlarımızın ortalaması yani günlük kilo ortalamaları 2 kilo 783 gram almışlar.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.